Beşiktaş iyi gitmiyor. Bodo Glimt deplasmanında da işler iyi gitmedi ve çok kötü bir görüntü verdi.
Evet.
Beşiktaş takımı ligden sonra Avrupa'da da şu an iflas bayrağı çekilmiş durumda.
Evet, ligden sonra Avrupa deyince bir hikaye vardır ya, ben bunun neresini düzelteyim diye. Yakışmıyor Beşiktaş'a bu görüntü. Beşiktaş'ı bu pozisyonun içerisine, bu görüntünün içerisine sokmak ne Beşiktaş'ı yönetenlere ne kulübesine gerçekten yakışmıyor. Ligde Fenerbahçe ve Galatasaray arayı açmış, ikili yarışa dönmüş durumda. Elinizde kalan donelerden bir tanesi konferans ligi. Grup çekildiğinde Beşiktaş'ın burada lider çıkabileceği hesapları yapılırken Beşiktaş'ın geldiği nokta grupta gol atamayan takımdan 3 tane gol yemek ki Bodo yine biraz eli yüzü düzgün takım. Vodafone Park'ta, Tüpraş Stadında yaşandı 3 gollü Lugano maçı son 10 dakikada. Dolayısıyla şimdi Beşiktaş'ta başkan yok, yönetim yok, hoca yok. Ne var? Beşiktaş adına olmaması gereken her şey var. 6 Ekim'de olağanüstü kongre kararı alıyorsunuz. 2,5 ay sonraya kongre kararı koyuyorsunuz ve orada hoca getirmiyorsunuz takımın başına. Yani 11 tane maç var ve bunların hepsi ligde ve ki biri Galatasaray deplasmanı, Avrupa'da devam seyrinizi belirleyecek maçlar. Başkanın ortada olmadığı, yönetimin ortada olmadığı, hocanın olmadığı bir yerde Beşiktaş gibi 120 yıllık kulüp daha sezonun başında mücadele etmeye çalışıyor ve 2,5 ay sonraya bir kongre serüveni var. Bu 8-10 maç nasıl oynanacak Allah aşkına? Beşiktaş adına biz kimi muhatap olacağız? Bakın bugün sahaya bakın Allah aşkına. Beşiktaş'ta böyle genel olarak radikal değişimler lazım. Bakın 17 Aralık'ı beklemez bu kongre. Mümkünse yani Beşiktaş tüzüğü neyi gerektiriyorsa Beşiktaş Yönetim Kurulu yarın itibariyle toplanıp bu tarihi öne çekiyor olması lazım. Ya da yarın sabah itibariyle Sayın Başkan'ın kararını camiaya net olarak söylemesi lazım ki insanlar da bir önünü görsün. Kadro ortada. Yapılan transferler ortada. Hiç dokunulmasaymış geçen seneki kadroya belki, biliyorsunuz bütün maçları kazanarak gitti. İyi olan şey de bozuldu. Dolayısıyla hiç iyi görünmüyor. Yani yarın hiç iyi görünmüyor. Öbür gün hiç iyi görünmüyor. Sahaya dair söyleyecek çok fazla bir şey yok. Hep benzer şeyleri söylüyoruz çünkü. Beşiktaş'ın çok ciddi bir idare problemi, yönetim problemi vardır an itibariyle. Beşiktaş bu girdaptan çıkmak için 17 Aralık'ı bekleyecek bir takati de mecali de yoktur. Bir an önce farklı bir şeyler yapılıyor olması lazım.
Ghezzal'ın da açıklamaları var. O açıklamalara da yer verelim. Bizim için zor bir gece oldu. Çok kötü oynadık. Fiziksel, taktiksel, mental anlamda daha iyi oyuncularız. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Sorumluluk almalıyız. Bu akşam yapamadıklarımızı bir sonraki maçta yapmalıyız. Bu gruptan çıkmak istiyorsak kalan 3 maçı kazanmalıyız. Tünelin ucunda şu an için bir ışık görünmüyor.
Evet, Beşiktaş için hakikaten çok zor günler. Yani Ergin idari anlamda anlattı. Bir laf vardır bize, balık baştan kokar diye. Şimdi yönetim bazındaki belirsizlik, bir kaos ortamı, bir kongre ortamı ister istemez takımın düzenini, oyun anlayışını etkileyecektir. Kaldı ki bir de bir teknik adam problemi var. Dolayısıyla böyle bir ortamda futbolcuların savunma mekanizması hemen devreye girer ve bu tip sorunları dile getirir. Ama bizim konuşmamız gereken yer saha, teknik, taktik meseleler. Getsal gayet güzel söylemiş fiziksel anlamda. Ama maalesef Beşiktaş sadece bu maça bağlı değil. Beşiktaş'ı iki maç üzerinden eleştirecek olursak fiziksel anlamda 10. hafta halen Beşiktaş'ta fiziksel anlamda taşlar yerine oturmamış.
Siyah beyazlılar, UEFA Konferans Ligi'ndeki 3. maçında, Norveç ekibi Bodo Glimt'in konuğu olurken, taraftar takımından çıkış beklerken, 3-1'lik skorla mağlup olarak hayal kırıklığı yaşattı. Beşiktaş'ta zor günler yaşanıyor. Bu durumdan, bir an evvel çıkılması gerek, yoksa tamiri zor bir sürece sürüklenebilir Kara Kartal. Düşünsenize, olağanüstü kongre kararı alınmış ama başkan, hala aday olup olmayacağına karar verememiş. Ve siz, siyah beyazlı takımın oyuncususunuz. Söyler misiniz, bu şartlarda, yarınlara bakışınız nasıl olurdu? Bu kafa yorgunluğu ile, istediğiniz futbolu oynama şansınız nedir? Yeni başkan, yeni hoca kim olacak, bunlar belli değilse, futbolcunun kafası karışır. Kafası karışan futbolcunun, sahada ayakları dolanır. Norveç takımının karşısında pozisyon bulmakta zorlanan, ağır aksak paslaşan, çok basit hatalarla, rakibine bol pozisyon veren bir takım haline kolay gelmedi Kartal. Transfer döneminden başlayan hatalar, tecrübeli teknik adam Şenol Güneş'in küstürülmesi, yanlış oyuncuların kadroya dahil edilmesi. Öyle bir kadro kuruldu ki, Gedson sakatlanırsa yeri dolmuyor, Aboubakar'a bir şey olsa, gol yok. Yedek kulübesi, hiçbir şekilde sahayı desteklemiyor, rekabet yaşatamıyor. Böyle olunca da, 50 bini bulmayan, bir kasaba takımına yeniliyorsun. Kısa ve net söylemek gerekirse, bunun sebebi, Ahmet Nur Çebi ve Ceyhun Kazancı'dır. Daha Ekim ayında, ligden sonra, Avrupa'ya da havlu atılıyor. Artık hedef kalmadı. Bunu, kim, nasıl açıklayacak? Koskoca siyah beyazlı camiaya. Bu arada, takımın kaptanı Cenk Tosun, sözleşmesinde son senesine girdi. Milli futbolcu sezon sonunda serbest kalıyor. Yöneticiler, Cenk'le görüşmelerini sürdürürken, oyununun da kararını verdiği öğrenildi. Milli futbolcunun, anlaşmak istediği belirtildi. Cenk Tosun kariyerine, Beşiktaş'ta son vermek istiyor. 32 yaşındaki tecrübeli oyuncunun, 2 yıllık sözleşme talep ettiği ve rakamda da anlaşma sağlamak istediği öğrenildi. Cenk Tosun ve yönetimin, 40 milyon TL civarında yıllık bir anlaşma yapması bekleniyor. Geçtiğimiz sezonu 18 golle tamamlayan milli golcü, bu sezona sakatlık sorunuyla başladı. Form grafiğini, her geçen hafta yükselten Cenk, bu sezon 11 maçta, 1 gol ve 1 asistlik performans sergiledi.